Merhabalar arkadaşlar. Ben IATF 16909 Uluslararası Başdenetçisi Adnan Erdal Yaman. Bu videoyu Cardea Eğitim ve Danışmanlık firması olarak sizin için hazırladığımız online eğitimlerden biri olan IATF 16909 2016 Temel Bilgilendirme Eğitimimizi tanıtmak ve siz değerli çözüm ortaklarımızla eğitimin içeriğini paylaşmak için hazırlıyorum. Bildiğiniz üzere Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi standardı ISO 9001 standardın üzerine inşa edilmiş ve bu standardın tamamını içeren bir standarttır. Dolayısıyla aslında biz bu eğitim verirken sadece IATF 16909'un ek maddeleri değil, aynı zamanda ISO 9001 2015'in de tüm maddelerin üzerinden geçiyor olacağız. Peki bu eğitimin içeriğinde bundan başka neler var veya eğitim içerisinde yanıtlamaya çalışacağımız sorular neler diye bakacak olursak, öncelikle 2016 revizyonunun sebepleri ve getirdiği yeniliklerin neler olduğuna bakacağız hep birlikte. Daha sonra IATF ve aslında diğer tüm kalite yönetim sistemi standartlarının da üzerine inşa edildikleri prensipleri konuşacağız. Ayrıca standartın sac ayakları olan otomotiv süreç yaklaşımı, PUKÖ döngüsü ve risk bazlı düşünme kavramlarını detaylandıracağız. Bu giriş maddelerinin ardından da denetimlerde mesul olduğumuz maddelerin her birinin, yani 4. maddeden 10. maddeye kadar standartta yer alan her bir maddenin içerikleri hakkında tartışacağız. Bu maddeleri anlatırken bir denetçi bakış açısı ortaya koymaya çalışacağız ve denetim esnasında ilgili maddede denetlenen taraftan hangi uygulamaların beklendiğini anlatmaya çalışacağız. Tabii bunu yaparken temel amacımız da size kendi firmanızda yapacağınız iç denetimlerde nasıl bir bakış açısına sahip olmanız gerektiğini anlatabilmek olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğitimlerimize katılmak ve güncel eğitim takvimimize ulaşmak için gerekli linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca Cardea ailesi olarak IATF ve diğer birçok konuyla ilgili söyleşiler planlıyor durumdayız. LinkedIn profillerimize göz atarak bu söyleşi tarihlerimizi takip edebilir ve dilediğiniz takdirde hepsine iştirakte bulunabilirsiniz. Eğitimlerimize görüşmek üzere, sağlıklı günler diliyorum herkese.